Arkadaşlar bakın, sizinle bugün bir abi kardeş, arkadaş veya işte hoca öğrenci ne şekil bunu görmek isterseniz öyle bir muhabbet yapacağım. Yani muhabbet gerçekten, tamam mı? Böyle konulu, böyle üzerine önce script yazdım falan bir şey yok. Direkt sizinle konuşmak istiyorum. Şimdi bana sıkça gelen fakat benim genelde cevaplamamaya çalıştığım veya bazen kıyamayıp cevapladım ama aslında cevaplamak istemediğim bir soru şekli var, tamam mı? Nedir? Ya hocam işte ben şöyle kavga ediyordum, bana şöyle oldu, işte ben şu iki kişiyi şöyle dövdüm, üçüncü adamı şöyle dövüyordum vesaire. Yani kavga tekniği, ya şu değil. Ya hocam bana iki kişi saldırdılar, ben ne yapacağımı bilemedim, kavga etmek istemiyordum ama şöyle oldu değil. Ya ben şu adamı şöyle dövdüm, bunu böyle mi dövseydim daha iyiydi. Geçen birini şöyle Bağcılar'da 5 kişi dövdüm falan. Abiler bakın, ben bu tarz soruları genelde cevaplamayı hiç istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Kavga etmeyin kardeşim. Kavga etmeyin. Bakın ben böyle dediğim zaman bazı uyanık böyle 15-16 yaşında tahmin ettiğim, belki 20 olsun. Benim yarım kadar yaşı olan insan, yani yarımdan azı olan yaşı insan bana geliyor diyor ki kardeşim sen bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun işte ben böyle şey büyüdüm yer. Bakın arkadaşlar, siz beni tanımıyorsunuz. Siz benim nasıl büyüdüğümü, neler gördüğümü bilmiyorsunuz. Yani Türkiye'de veya Amerika'da veya başka yerde nasıl insanlarla çalıştım falan bilmiyorsunuz. Yani belki de, tamam mı? Bak kesin bir şey demiyorum. Belki de ben sizin o televizyonda izleyip de olmak istediğiniz tarzı adamlar yanında büyüdüm yani. Anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Siz bana yani anlatıyorsunuz falan da böyle. Ya işte abicim sen bilmiyorsun falan. Yani sen de beni hiç bilmiyorsun. Bak sen benim nasıl adamlarla takıldığımı, ne ortamlarda büyüdüğümü, neler gördüğümü kendi gözümle bilmiyorsun. Tamam mı? Ondan sonra bana geliyorsun, arkadaşınla 2-3 kişi kavga etmişsiniz falan, bunu böyle büyük delikanlılık hikayesi gibi anlatıyorsun bana. Böyle yanında bir gün silah taşımışsın, yanında böyle bir gün bıçak taşımışsın falan böyle. Bunu bana böyle çok büyük delikanlılık, böyle inanılmaz bir şey gibi anlatıyorsun. Ben de sana diyorum ki, kesin demiyorum, belki de ben senin filmlerde görüp de böyle o bak ne delikanlı adam, ben de onun gibi takım elbise falan giyip dediğin adamların arasında büyüdüm belki de. Tamam mı? Yani bana sakın böyle 15, 16, 18 yaşında adamlar gelip de sakın sakın ha bak. Yani yarım yaşım kadar değilsiniz. Ya sen işte şunu görmedin, bunu görmedin, sen bilmiyorsun falan diye bana akıl vermeyin. Yani siz de affedersiniz, sizin şeyiniz böyle, tamam mı? Daha farkında değilken ben neler yapıyordum yani. O yüzden o konuyu direkt geçelim. Hani ya işte ben böyle yerde beni falan filan. Diyeceksiniz ki ama iyi de abicim tamam. Ne yapayım ama yani ben böyle yerde yaşıyorken ne yapayım? Böyle benim ortamım hep kavga falan. O ortamdan çıkacaksın kardeşim. Bakın bana gerçekten böyle kavga muhabbetle falan gelmeyin. Neden biliyor musunuz? Bak, asıl neden ne biliyor musunuz? Arkadaşlar ben sizin iyi olmanızı istiyorum. Ya ben sizin mutlu olmanızı istiyorum.
Sen şimdi diyeceksin ki ama bana dışarıda böyle iki kişiyi dövünce sen mutlu oldun. Hiçbir şey olmadı. Sen giderek böyle bir gangster veya işte bir böyle gangster bile değil ya. Gangster ayrı, ayrı bir şey. Sen böyle tam bir serseri olma modunda ilerliyorsun şu anda. Bana diyorsun ya böyle ben takip edilen adamlara bakıyorum bazen kafayı yiyorum. Adam diyor ki 300 sokak kavgam var, 50 sokak kavgam var, 100 sokak kavgam var. Böyle adam takip edilmez abicim. Böyle adamın videosu izlenmez. Neden biliyor musun? Bir, ya yalan söylüyor. Ya yalan söylüyor. İki, ya kendisi bir, yani kim başlatıyor abi kavgaları? Ben bu yaşıma geldim neler gördüm arkadaşlar. Tamam mı? Neler gördüm yani. Ne ortamlarda bulundum. 300 kavga yani senin bu kavgaları başlatman lazım, anlıyor musun? Kim 300 tane kavga eder abi? Sen düşünsene. Sen her hafta kavga mı ediyorsun? Niye ediyorsun peki? Sen çıkarıyorsun demek ki bu kavgaları. Sen gelip kavga ediyorsun. Böyle adam takip edilmez abi. Siz niye böyle adamların videolarını izliyorsunuz? İzlemeyin. Gidin başarılı olan, zengin olan insanların videolarını izleyin. Gidin para kazanın oğlum. Adam dövmüşüm bilmem ne. İyi bok yedin. İyi bok yedin. Ne demek ya ben iki adamı dövdüm, üç adam. Oğlum ben işte bana bıçak çekti, ben onu şöyle. Oğlum bu ortamlardan çıkın. Takılmayın. Tek şansınız oysa da çıkmayın dışarıya anasını satayım. Dayanın 18 20'lere falan gelene kadar dayanın. Bir gidin üniversite kazanın. Ya ama üniversite kazanınca da işte ben bir şey öğrenmiyorum da işte yemiş. Ya zengin olan adamlar üniversite okumamış. Oğlum sen o musun? Sen Bill Gates misin? Sen Elon Musk mısın? Bilmem ne misin? Senin annen baban o kadar zengin mi? Senin böyle üstünde para harcayacak adam mı var üstünde? Öyle olsan sen zaten bana gelip böyle 2-3 kişiyi dövdüm diye anlatmazsın. Anlıyor musun? Sen seve seve gideceksin, üniversite okuyacaksın. Çünkü o lazım. Maalesef böyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani dünya güzel bir yer değil abici. Ya güzel ama kötülükleri de var. Gideceksin bunlardan işte üniversiteden diplomanı alacaksın. Hadi üniversiteye gidemedin. Kabul. Ne okuyabiliyorsan o kadar okuyacaksın. Git çıraklık belgesi al, bilmem ne al ama bir belge al. O işte iyi ol. Para kazan, sosyal medya kullan, videonu çek, resim çek. Şeylere falan bakın ya. Neydi o adamın adı? Böyle tuz atıyor ya. Ya ne aşçılar maşçılar var, nasıl ünlü oluyorlar. Ya sen o kadar da ünlü olma, sen bölgende ünlü ol. Bölgende herkes desin ki bu adamın yanında yiyeceksin abi yemeğini desin. Senin marangoz musun? Ya tahta işin ya marangozluk işi bu adama acıyacaksın abi desinler senin için. İş yakala. Para kazan. Ne kadar kazanabiliyorsan o kadar kazan. Eğit kendini. Diksiyon öğren. Bak bana böyle ben 3 kişiyi dövdüm falan diyen adamlar genelde, tamam mı? Yazı yazış şekline bakıyorum. Türkçe konuşmayı bilmiyorlar. Türkçe konuşmayı öğrenin.
Gramerinizi geliştirin. Birisinin karşısına çıktığınız zaman o adam desin ki lan bu adam, ya baksana konuşma şekline bak, bu adam elit bir adam, yani bu adam belli akıllı. Çünkü evet dediğiniz gibi diploma maalesef almanız gerekiyor ama sizi yeterince böyle iyi bir şey yapmıyor her zaman. Gideceksiniz ama yarın öbür gün iş arayacaksınız. Birinin karşısına çıkıp böyle sigara içerken böyle abi ne iş olsa yaparız falan demek var. Veya abicim ben böyle böyle benim kapasitem bu ama bana ne iş verirseniz ben %100 bana emin olabilirsiniz. Elimden gelenin en iyisini yaparım. Kendimi geliştiririm. Bilmediğim bir şey varsa öğrenirim. Bakın şu ana kadar pek çok şey öğrendim. Bunu da öğrenmeye çalışırım. Yeter ki bana şans verin. Böyle iki adam olsa hangisini seçer yani patron? Hangisine para vermek ister? Hangisinin üzerine para harcamak ister? Anlıyor musunuz arkadaşlar? İşin sırrı bu. Gitmişsin onu dövmüşsün. İyi bok yedin ulan. Git oğlum okumayı öğren. Kitap okuyun. Bilgi edinin. Kendinizi geliştirin. Ulan okuyamıyor musun? Git video izle anasını satayım. Tamam. Git video izle. Bir şeyler öğren. Kendine bir şeyler kat. Geliştir kendini. Büyük adam ol. Büyük adam. Kavgayla mavgayla dövüşle adam olunmaz oğlum. O vakit geçti. Ya benim atalarım şöyle yaptı. Senin atalarının devri geçti. Artık farklı devrede yaşıyoruz. Beyin devri, beyin. Beyin. Zeka, yetenek. Bakın yapay zeka falan gelişiyor. Bazı şeylerin ileride işi bile olmayacak. Kendinizi gelişmeye çalışın. Yapay zeka öğrenin. Programlama öğrenin. Bir şeyler öğrenin yani. Kendinizi geliştirin. Hadi olmadı el işi öğrenin. Ya ne öğreniyorsunuz öğrenin. Bir şey öğrenin. Bir şeyde kendinizi geliştirin. Kavgayla mavgayla kimse büyük adam olmuyor. O zaman McGregor ne oluyor? McGregor sporcu abi. Sporcu. Ve entertainer yani. Eğlendiriyor. İnsan eğlendiriyor. Onun işi o. Kendini satmayı biliyor. Laf etmeyi biliyor. Adam ondan para kazanıyor. Kaç tane McGregor var dövüşçülerin arasında? Ben size neden dövüş sporu yapın diyorum. Gidip birileriyle kavga edin diye mi? Hayır. Büyük adam olun oğlum. Kendinizi geliştirin. Siz böyle yani kuvvetli, bir şey karşısında pes etmeyen, kendini geliştirmeyi bilen bir adam olun. Amaç bu. Anlıyor musunuz arkadaşlar? O yüzden tekrar ediyorum lütfen. Abicim ben yarın bir gün kavga edeceğim. 3 kişiye karşı 2 kişiyiz. Ne yapayım diye atmayın. Ben ne derim o? Yani bana şunu demek geliyor bazen içinden. Öyle mi kardeşim? Videosunu çekin de ben size dayak yerken böyle mısır yiyerek izleyeyim demek geliyor içinden. Diyemiyorum. Kıyamıyorum çünkü size. Ama kavga et, bakın gereksiz kavga etmeyin. Kendi koruman gerekir. Sevdiklerini koruman gerekir. Her şeyi yaparsın. Oraya ben girmiyorum. Ama 15-16 yaşındaki adamlar bana delikanlılık öğretmeye çalışıyorlar. Bana sokak kültürü öğretmeye çalışıyorlar. Yani siz beni bilmiyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir ortamda büyüdüğümü falan bilmiyorsunuz. Tamam mı? Hiç bana 18 yaşında ulan haddini bil. Sen kimsin bana laf anlatıyorsun ya, ben böyle ortamda büyüdüm. Sen bilmezsin. Sokaklar kalleş. Ha bir sana kalleş. Bir sen gördün. Yani ulan 40 yaşına geldim neredeyse. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Onun yerine bana bu tarz şeyler etmek yerine böyle veya ya biz şimdi 3 kişiye dalacağız, biz 5 kişiyiz nasıl dalalım falan demek yerine bana bunlarla gelin. Abi ne kitaplar okuyayım.
Yani kendimi geliştirmek istiyorum. Şu alanda nerede kendimi geliştirebilirim? Bunlara odaklanın arkadaşlar. Boş işlerle uğraşmayın. Kavga mavga boş, boş iş, boş. Para, para, para kazanın. Hadi parayla iş, başarılı olun. Yaptığınız işte başarılı olun. Kendinizi geliştirin. Büyük adam olun, büyük adam. Bunun da yolu ne? Kafanı kullanmak, zekanı geliştirmek, bir şeyler öğrenmek, kitap okumak, diksiyonunu geliştirmek, dil öğrenmek ulan. Ulan hiçbir şey yapamıyorsun. Git dil öğren. Duolingo'dan bilmem neden bedava bir şey indir. Video var ya, YouTube bedava. Dil öğren. Büyük adam olun arkadaşlar. Büyük adam olun, zengin olun. Ben sizin mutlu olmanızı istiyorum, tamam mı? Hadi. Kendinize iyi bakın. Bana bunlarla gelin. Çok seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.